Kurtuluşun yolu Allah'a ve Resulüne iman etmek, sonra Allah yolunda cihad etmektir. Saf suresinin ayetlerinde Mevlamız buyuruyor ki Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Ey iman eden Müslümanlar, size bir ticareti haber vereyim mi? Bu bir ticarettir. Bu ticareti yaptığınızda can yakıcı, elem verici azaptan kurtulacaksınız. Böyle bir ticaret kapısı var. Bunu size bildireyim mi diyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Cevaben buyuruyor ki can yakıcı azaptan kurtaracak olan ticaret şudur. Tu'minune billah. Allah'a iman edersiniz. Ve rasulihi, peygamberine de iman edersiniz ve bu imanın gereğini yaparsınız. Ve tucahidune fi sebilillah bi emvalikum ve enfusikum. Mallarınızla, canlarınızla Allah yolunda cihad edersiniz. Zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Şayet bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır diyor ve ayet-i kerimeyi bitiriyor Rabbimiz. Ne saydı Cenab-ı Allah? Allah'a ve Resulüne iman ve Allah yolunda cihat, can yakıcı azaptan kurtulmanın çaresi. Peki mallarla canlarla diyor Rabbimiz. Mümin her yönüyle cihad edebilmeli. Eğer vatana, namusa, mukaddesata bir saldırı varsa onun uğruna eline silah almalı, canını ortaya koymalı. Eğer böyle bir durum yoksa Mevla ona hazinesinden lütfuyla, keremiyle mal vermişse malını ortaya koymalı ve malını bu yolda infak etmeli. Peygamber aleyhisselam böyle Mescid-i Nebevi'de oturmuş, cemaat saf saf dizilmiş, ashab-ı kirama diyor ki bugün Tebuk ordusunu kim giydirecek? Kim hazırlayacak? Kıtlık var, herkes fakir. Herkes fakir zaten, kıtlık var. Zengin sahabelerin sayısı az. Hazreti Osman kalkıyor. Ben ya Resulallah diyor. Peygamber aleyhisselam ona dua ediyor. Başka bir gün daha soruyor. Ordu büyük, kalabalık bir ordu. Kim hazırlayacak? Kim giydirecek? Yine Hazreti Osman çıkıyor. Ben ya Resulallah diyor. Sonra Abdurrahman bin Avf çıkıyor. Ben ya Resulallah diyor. Ve 10 binden fazla askeri kılıcını, zırhını ve atını karşılıyorlar. Bu cihadın bir yönüdür. Mal ile cihat. Tövbe suresinde de Rabbimiz buyuruyor ki Allah müminlerden mallarını ve canlarını satın alıyor. Karşılığında da cenneti veriyor. Bu da ayet-i kerime. Allah müminlerin canlarına ve mallarına karşılık onlara cenneti vaat ediyor. İnneke la tuhliful mi'ad. Allahu Teala asla vaadinden dönmez. Cenab-ı Allah asla sözünü bozmaz. Onun için cihadın bir yönü budur. Efendimiz Aleyhisselam vatanın önemine dikkat çekerken buyuruyor ki aynani, iki göz vardır.
La temessuhumen nar. Bu iki göze cehennem dokunmayacaktır. Bu iki göze ateş dokunmayacaktır. Aynun bâket min haşyetillah. Bunlardan birincisi Allah korkusundan günahlarına gözyaşı döken gözler. Mübarek 3 aylardayız. Gecelerimizi teheccüdlerle, gecelerimizi ibadetlerle süslemenin zamanıdır şu anda. Tam da o mevsimdeyiz. Allahu Teala'nın rahmetinin sağanak sağanak yağdığı bir zaman dilimindeyiz. Mevla bizden bunu istiyor. Ashab-ı kirama sohbet ediyordu Peygamber aleyhisselam. Öyle kalpleri titreten bir sohbetti ki diyor. Çok etkileniyorlardı. Öyle ki herkes ağladı. Kimi bayıldı, bir kişi. Dedi ki ya Resulallah ben niye ağlayamıyorum? Bir tek ben ağlamadım bunların içerisinde. Efendimiz aleyhisselam buyurdu kasavatul kulub. Günahlardan dolayı kalp katılaşmış. Günah işliye işliye yavaş yavaş Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, o kalp siyahlaşmaya başlıyor. Sonra katılık hüküm sürüyor o kalpte. Kalp katılaştığı için artık ağlayamıyorsun. Kalbinin yumuşamasını istiyorsan tövbe et ve yetim başı okşa buyurdu Peygamber Aleyhisselam. Gece yarısı ama telefonu elimize alıp paylaşım yapıp birilerine mesaj atıp gecenin o vaktinde kalktığımızı belli etmeyeceğiz. Sa'd-ı Şirazi Hazretleri büyük Allah dostu. Bir gün oğluyla gece namazına kalkıyor. Gece namazına kalktıktan sonra oğlu diyor ki baba diyor herkesin ışığı sönük. Yani kimse kalkmamış, ibadetle meşgul olmuyor. Ne diyor babası? Keşke sen de kalkmasaydın. Onlar uykuda, uykuda olan insan günah işleyemez ama sen uyandığın için bu sende bir kibir oluşturdu. Kendin büyüklendin. Dolayısıyla sen o kibrin günahını üstlendin. Keşke sen de kalkmasaydın. Geceleri süsleyeceğiz ama kimsenin haberi olmayacak. Rabbimizle baş başa biz ve Rabbimiz günahlarımızı ona itiraf edeceğiz. Ona gözyaşı dökeceğiz. İşte o zaman o gözlere ateş dokunmayacak diyor Peygamber aleyhisselam. Ve aynun bâtet tahrusu fî sebîlillâh. İkinci göz Allah yolunda nöbet bekleyen gözler. Bunlara da cehennem ateşi dokunmayacaktır diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam.